Bugün emek sahipleri olarak 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutlamaktayız. Ülkemizin Covid-19'da yoğun bir mücadele verdiği şu günlerde başta fedakar ve cefakarca hizmet veren sağlık çalışanları olmak üzere emek ve hizmet üreterek milletimizin yaşamını kolaylaştırmaya çalışan tüm emek sahiplerine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Emek sahibinin hakkını adilane bir şekilde alacağı günlerin yakın olması temennisiyle 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü kutlu olsun diyorum.
Ağır ağır giden eller bizimdir. Arabatlar yakın, eyler ırağı. Yüce dağdan aşan yollar bizimdir. Arabatlar yakın, eyler ırağı. Yüce dağdan aşan yollar bizimdir.